Evet, yirmi Eylül geliyor. yirmi Eylül gelirken tabii ki sorular artıyor. Her ne kadar bütün sosyal medya hesaplarımın altına işte gün sayımı başlasa da birçok meraklı takipçilerim sayesinde konu timsahlara gelecek. Evet, timsahlar, bildiğiniz timsahlar önce yiyip sonra gözyaşı dökmek için bekliyorlar beni. Çok bekleyeceksiniz. Çok bekleyeceksiniz. Çünkü yirmi Eylül'de öyle bir değişim olacak ki Türkiye Cumhuriyeti baştan sona değişecek. Buradan uyarıyorum. Yetkilileri, yetkili makamdakileri. Ya siz açıklayın ya ben açıklayacağım. Bir gün sonra ayın yirmi birinde Beyaz T V Ne Var Ne Yok programında belgeleriyle açıklayacağım. Türkiye'nin hayatını bir günde değiştirecek birçok olay var. Bir günde. Ve ben merak ediyorum bu suskunluk neden ve sebebi ne? Tabii ki yirmi Eylül'de bitmesini bekliyorum. Eminim yirmi Eylül'de bir takım haberler arka arkaya gelecek. Gelmediği takdirde ben açıklayacağım. Bir gün sonra ayın yirmi birinde Ne Var Ne Yok programında açıklayacağım. Sevgili Türker Akıncı'nın sunduğu programda. Şimdi gelelim konuya. Bakın, ben iki bin on dokuz yılından sonra ekranlara çıkmaya başladım. Ondan evvel işte dokuz tane kitap yazdım. Kitap yazarı olarak hayatımı sürdürüyordum. Hasbelkader bir rastlantılar zinciri diyeceğim ama aslında rastlantılar zinciri değildi. İşte başka bir anlamı vardır onun ama şu an onu çok e, gündeme getirmiyorum. Ekranlara çıkmaya başladım. Ekranlara ilk çıktığım zamanlarda ilk Ne Var Ne Yok programında çok iyi hatırlıyorum. Bambaşka bir konu konuşurken birdenbire nasıl oldu ben de bilmiyorum. İş Lübnan'a getirdim ve Lübnan'da üç ay içinde bir patlama olacağını söyledim. üç ay önceydi. Zaten internete girin, Lübnan patlaması Haluk Özdil yazın, hepsi çıkacak. Bütün konuşmalarım çıkacak. üç ay dolmaya iki gün kala Lübnan'ın altı üstüne geldi. Dehşet bir patlamayla. Peki bitti mi? Hayır. Hemen ardından Covid on dokuzu yayınladığımda bu ne dediler? O timsah gözyaşları dökenler, bunların bir kısmı ulusal medyada, baş köşelerde, bir kısmı da profesör, doçent bilmem ne ünvanlarıyla size çıkıp M R N A yüzünden parmak sallayanlar. Bunun bir silah olduğunu, bunun üretim olduğunu açıkladığımda daha henüz Covid on dokuz yoktu. Covid on dokuz çıktığında da şöyle dedim, çok yakında trenlere, otobüslere veya işte şehirler arası seyahatlere gitmek için aşı pasaportu ya da işte sonradan H E S kodu olarak değişti.
Bunlar çıkacak. Başka türlü evinizden dışarı adım atamayacaksınız dediğimde gene aynı tepkileri aldım. Komplo teorisyeni bunlar, uydurma şeyler. Bunlar hepsi hayata girdi ama ne yazık ki insanlar bir şekilde bunların hepsini hayatın doğal parçası kabul ediyorlar şu an. Ve şöyle diyorlar, senin dediğin hangi şey çıkmadı? O zaman ben de diyorum, dediğim hangi şey çıktı? Siz söyleyin, hepsi çıktı. Hepsi çıktı. Yalan söylüyorsunuz. Evet, şimdi gelelim olaya. Ben kahin değilim. Bakın, ben kahin değilim. Ben falcı da değilim. Ben astrolog da değilim. Hiçbir şey. Ben bir yazarım. Ben bir şekilde analizlerimin sonuçlarını yayınlıyorum. İki yıl önce Elon Musk Türkiye'ye elli milyar dolarlık yatırım yapacak diye yayın yaptım. Kahkahalarla karşılandım. Şimdi insanlar şaşırdı. Elon Musk Türkiye'ye yatırım yapacak. Ne kadar geriden dünyayı, ne kadar geriden gündemi takip ettiğimizde ne kadar analiz yoksunu bir ülke olduğumuzun açık bir delilidir bunlar. Şimdi gelelim geleceğe. Bu toprakların altında, bu toprakların altında şu an çektiğimiz bütün sıkıntıları bir günde bitirecek kadar büyük bir servet var. Peki bu servet bugüne kadar niye çıkmadı? Gerçekten bugüne kadar niye çıkmadığını ben de merak ediyorum. Ama tabii gidiyor geliyor iş Lozan'a, Lozan Anlaşması Sevr ve Lozan, Sevr daha sonra Lozan Anlaşması'na dayanıyor mu diye bir soru işareti duruyor. Lozan Anlaşması'nın aslını kimse görmedi. Bugün çıkıp ekranlarda size tarihçi olarak konuşanlar yok Lozan'da şu yok, yok bu yok diyenler hep onların birer suretini, kopyasını gördü. Gizli maddeleri zaten niye göstersinler tarihçilere? Nedir yani tarihçi şey mi, babamızın şeyi mi, e, patronu mu? Nedir? Nedir? Yok, Lozan'da hiçbir şey yok. Neyini gördün kardeşim? Sen neyini gördün? Orada mıydın? O gizli anlaşmalar neydi? Sen nereden bileceksin? Bunlar devlet sırrı. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ama bu biraz önce sözünü ettiğim toprak altı dediğim olaylarla ilgili ben bir takım belgelere ulaştım. Bir takım belgelere ulaştım. Elimde belgeler var. Elimde devlet kurumunun belgesi var. Bu işleri yapan. Dolayısıyla ben bunları yayınlarım. Ve bunlar yıllar önce çıkmış ama ne hikmetse ellenmemiş. Nasıl ellenmez? Nasıl bir işlem yapılmaz? Ben dehşet içinde şu an bakıyorum o bölgelere. Bakın tekrar söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni bir günde düzlüğe çıkarabilecek bir servetten söz ediyorum. Oyun oynamıyorum burada. Oyun oynamıyorum.
Ve sözlerimin de arkasındayım. Kimse beni geri döndüremez. Kimse beni geri döndüremez. Bu kadar net konuşuyorum. Eğer güvenmediğim bir şey olsaydı ki kaynağıma güvenirim. Bunun kanıtı Lübnan patlamasıdır. Bunun kanıtı Covid on dokuz'dur. Başınıza gelen her şeydir. Bunun kanıtı tabii ki Elon Musk en küçük örnek. Benim için hiçbir önemi yok. Bor madenlerinin peşinde arkadaşlar. Bor, bor. Elon Musk bor için gelecek Türkiye'ye. Kayseri'de askeri bir fabrika var. Dünyada ilk kez borun atıklarından lityum pil üretiyor. Ya lütfen hiç olmazsa bunu kabul edin. Lityum pil üretiyor Türkiye. Lityum pil ürettiği için sadece bunlar öncelikli olarak askeri araçlara, şu an o yeni e, nesil savaş silahlarına aktarılıyor. Bir de galiba bir kısmı TOGG'lar için yapılıyor diye biliyorum. İşte geliş nedeni bu. Buraya bu yüzden yatırım yapacak. Lityum pil olmazsa elektrikli araçlar hareket etmez. Lityum şu an dünyanın en değerli madenlerinden biri. Dolayısıyla Türkiye'de borun atıklarından, bakın işlenmiş borun atığından lityum pil elde ediliyor. Ve dolayısıyla dünyada dünya rezervinin yüzde sekseni yetmiş diyorlar. Bu da bir yalan. Dünya rezervinin yüzde sekseni Türkiye Cumhuriyeti'nde. Yani yürüdüğümüz, ayağımızı bastığımız toprağın altı bor. Ve bu bor hiçbir işlem yapmadan bile sadece lityum için eritilip işte neyse orada kimyasal işlemden geçirilse lityum pil elde ediyoruz. Ve tonlar, yani milyarlarca ton bor düşünün. Bu bor madeni ile ilgili istediğin kadar lityum pil üretirsin, tesisi genişletirsin, başka iki üç tesis koyarsın büyük ihtimalle. Elon Musk buraya geldiğinde her ne kadar Tesla'yı burada montaj ya da benzeri bir şekilde bir fabrika açsa da daha sonra büyük olasılıkla yeni bir lityum fabrikasına ortak olacaktır diye düşünüyorum. Olay lityumdan kaynaklı arkadaşlar. Lityumdan kaynaklı. Sanki bir mucizeymiş gibi haberler yapılıyor. Ya iki yıl önceden yaptım. Kanıtı orada. Girin. Elon Musk, Haluk Özdil, lityum, bor yazın. Gene bulacaksınız. Google'da geziyor bunlar. Google bizim parmak izimiz. Ve şimdi bir grup, gerçekten bir grup ağzından salyalar akıtan ki bunlar M R N A taraftarıydı bir dönem. Pandemi savunucuları, şimdi de iklim savunucuları, yani iklim belasından Türkiye'yi devamlı zorlayan ağzı yüzü maskeli o gruplar, aralarında proflar, yazarlar, sanatçılar, bilmem ne haltlar hepsi var. Ve olduğu gibi şu an yirmi Eylül'de ne olacak? yirmi Eylül'de şimdi bir şey diyeceğim, söylemek istemiyorum. yirmi Eylül'de ne olacağını göreceksiniz. O timsah gözyaşlarını size yedireceğim. Size yedireceğim o timsah gözyaşlarınızı. Önce yiyip sonra timsah gözyaşı çok döktünüz ama bu sefer başka olacak. Bu sefer başka olacak.
Son kez şöyle bir uyarı yapıyorum. Bakın tekrar ediyorum. Sevgili yetkililer, ilgili makamlar, siz biliyorsunuz benim ne konuştuğumu. Çıkın ve yirmi Eylül'de açıklamanızı yapın. Yapmadınız mı? Ben yirmi bir Eylül'de ne var ne yok programında yapacağım. Belgeleriyle yapacağım. Belgeleriyle yapacağım. O belgeleri silmeyin. O belgeler duruyor oralarda. Ve